Kız yavaş kız. Aşkım. Yavaş aşkım. Yavaş, diken var, diken var, diken var. Hadi kızım çık. Aşkım. Babacım hadi. Gülüm. Hadi kızım. Hadi babacım. Hadi babacım, kaykay seni bekliyor. Yavaş yavaş abisi. Öbür taraftan çık abisi. Sen öbür taraftan çık. Yavaş çık. Yavaş yavaş ablası. Hadi kızım.
Baba.
Efendim babacığım. Kayıyor musun? Oy. Hoppala.
Abone.
Ablalar da kaymaya çıktı.